Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çok eğlenceli bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlerle Trendyol'un kendi ürünlerini, yani trendyolmilla markasının ürünlerini inceleyeceğiz. Kutu açılımı yapacağız gördüğünüz gibi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Ayrıca beni aşağıda yazan Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Önümde birçok paket var gördüğünüz gibi. Bunların bazıları trendyolmilla ürünleri, bazıları da Trendyol'dan aldığım ama Trendyol'un kendi ürünleri olmayan ürünler. İndirim vardı bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda. O yüzden başka markalardan da ürünler aldım. Onların da daha kutu açılımını yapmadım. Dedim bari hep beraber açayım hepsini. Onları da size göstereceğim ama bizim asıl inceleyeceğimiz ürünler Trendyol Milla'nın ürünleri olacak. Aldığım ürünlerin linklerini de aşağıya açıklama bölümüne bırakırım. Eğer beğenirseniz ve bakmak isterseniz aşağıdan kolaylıkla bulabilirsiniz. Videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum çünkü size harika bir haberim var. Instagram'da bir çekiliş düzenleyeceğim ve sizlere 50 lira değerinde iki tane bileklik hediye edeceğim. Şimdi size kısaca bu bilekliklerin de kutu açılımlarını yapacağım. Daha sonra da nasıl çekilişe katılabileceğinizi söyleyeceğim. Bu arada bunları satın almak isterseniz de aşağıya linklerini bırakıyorum. Trendyol'dan ulaşabilirsiniz. Bütün aldığınız bileklikler böyle kutu içerisinde geliyor. Kendi özel kutusuyla geliyor. Birinci bilekliğimiz şu şekilde desenli bir bileklik. Ama bunun en ilginç tarafı bu bilekliklerin çift yönlü oluşu. Şimdi size göstereceğim. İlk şekli böyle. Şimdi ben dedim ki diğer tarafını kullanmak istiyorum. Benim kıyafetime orası daha uygun. Çıkartıyorum. Ters döndürüyorum. Ve bu taraftan takıyorum bilekliğimi. Şimdi tamamen yeni bir bilekliğim varmış gibi oldu. Diğer tarafında başka bir desen var. Bu tarafı biraz daha yeşilli, arka tarafı biraz daha mavili. Bu mesela benim şu anki kombinime daha uygun oldu. Bunun dokusu biraz daha değişik. Hafif simli gibi. Evet, bu bilekliği de taktım. Bu da bu şekilde oldu. Çok kullanışlı, kullanımı çok rahat. Çift yönlü olanını da çok sevdim. Çünkü pratik bir şey yani iki tane ayrı ayrı bileklik alacağıma bir tane alıp çift yönlü kullanabilirim. Bence çok mantıklı. Linki dediğim gibi aşağıya koydum. Ama bunları ben size dediğim gibi çekilişte hediye edeceğim. Bunları kazanabilmek için ne yapmanız gerekiyor? Aşağıda yazan Instagram adresine giriyorsunuz. Ben orada siz bu videoyu izlerken bir gönderi paylaşmış olacağım. Orada şartlar olacak. O Instagram gönderisindeki şartları yerine getirerek çekilişe katılabilirsiniz. Sakın kaçırmayın. Gerçekten bileklikler çok güzel. O zaman videomuza devam edelim. Trendyol'dan herhalde alışveriş yapmayanız kalmamıştır bu zamana kadar. Öyle düşünüyorum. Çünkü bayağı artık popüler bir hale geldi. Ama yapmayanlar için şöyle söyleyeyim. Ben alışverişlerimin neredeyse hepsini Trendyol'dan yapıyorum diyebilirim. Zaten kanalımda da birçok Trendyol videosu var. Aa, bu en çok merak ettiğim şey. Bunu hatırlıyorum.
İlk defa bir şort aldım. Ben normalde pantolon, şort tarzı alışverişleri internet üzerinden yapmıyorum. Çünkü pek güvenemiyorum. Benim basenlerim birazcık geniş olduğu için çok güzel durmayabiliyor her model. O yüzden bakarak almayı tercih ediyorum. Etek alıyorum ama etek, elbise tarzı şeyler alıyorum. İlk defa şort almayı denedim. Ve şunu söyleyebilirim çok net bir şekilde ki ben Trendyol ürünlerini gerçekten severim. Hiç göründüğü gibi değil bu. O kadar göründüğü gibi değil ki şu an ağlayacağım yani. O kadar <laughs> sinirlerim bozuldu. Tok bir kumaş gibi duruyordu sanki. Ama bayağı ince ve çok kaliteli hissettiren bir kumaş da değil. İnşallah üzerimde güzel olur. Bunu çok merak ediyorum ama kalitesinden hoşlanmadım. Yani ilk izlenim olarak bunu söyleyebilirim. Bunun altı yok mu? Ya bu bir sweatshirt gibi bir... <laughs> Sinirlerim bozuldu şu an. Ya bu bir sweatshirt gibi bir şeydi. Bu böyle üst kısmı. Bunun altında da böyle siyah bir şey vardı. Hani ben beraber gönderirler diye düşündüm. Ki bu o kadar yine ucuz bir şey değildi. 40-50 lira falan diye hatırlıyorum nereden baksanız. Buna mı verdim ben o parayı? Kol mu yani? Kol mu aldım sadece? Wonder Woman'lı. Beklediğimden biraz daha crop sanki. Ama benim de boyum kısa olduğu için herhalde çok göbeğim açık kalmaz diye düşünüyorum. Güzel. Bunun kalitesi güzel gerçekten. Zaten lisanslı bir ürün. Bunu beğendim. Ama bu da bildiğimiz tişört zaten. Crop bir tişört yani. Ben en çok şortu merak ediyordum. Şorttan çok memnun kalmadım. İnşallah giydiğimde güzel olur. Böyle bir şey yani. Hani bluz ama o kadar içini gösteriyor ve o kadar kumaşı uyduruk ki. Yine Wonder Woman'lı bir crop tişört. Güzel. Bu normal crop değil. Çok geniş geldi o yüzden gözüme diğerlerinden sonra. Ama giyince herhalde güzel olur bu. Bu da güzel. Bunun da kumaşı falan güzel. Bunlarda sıkıntı yok. Tişörtlerde hiç sıkıntı yok. Bu da böyle yine bir üst. Bunun da kumaşı yine yakacak gibi bir kumaş. Çok kumaştan anlamadığım için isim veremiyorum ama çok kaliteli bir kumaş değil. Ama şöyle bir durum var. Ben bunun böyle bir kumaş olduğunu zaten anlamıştım. Yani fotoğrafında da çok farklı durmuyordu. Bunu bilerek aldım. Bunun modelini çok beğendiğim için aldım. Bu da şöyle çıt çıtlı bir body.
Bu sene bayağı modaydı bunlar. Birçoğunuzda da vardır muhtemelen. Çok rahat olabileceğini düşündüm. Çünkü kayma ihtimali yok. Mesela bir etek giyiyorsunuz. Eteğin içine bir body giyiyorsunuz. Ama sürekli çıkıyor ya. Çok rahatsız ediyor beni ve düzeltmek de sıkıntı dışarıda olduğunuzda. O yüzden çıt çıtlı olması hoşuma gitti. Ben bunu böyle eteklerim falan içine giyerim mantığıyla aldım. Bunu beğendim. Bu da yine beklediğim gibi geldi. Şimdi diğer şeyleri de hızlıca bir açalım. Transparan pudra. Bunun çok övüldüğünü görmüştüm. Fiyatı da uygundu. O yüzden bir denemek istedim. Çok güzel görünüyor bu arada. Yorumlarda hemen kırılıyor falan diyenler de vardı. Ama ben görünüşüne çok aldandım. Çok güzel. Şöyle bir takayım, en azından siz görün. Böyle bir deodorant aldım. Bunu şey için aldım. Kargo bedavaya gelsin diye. Yani kargo ödeyeceğime 2-3 lira daha fazla verdim. Bunu aldım. Asıl alacağım şeyler bunlardı ama. Diadermi'nin günlük bakım kremi, kuru ve hassas ciltler için olanı ikiliydi böyle. Fiyatı da bayağı iyi geldi bana. İkili paket oluşunu oranla fiyatı iyiydi, indirimdeydi. Ben de bir denemek istedim. Bunu hiç kullanmadım daha önce. Güzel görünüyor. Bu da yine fotoğrafta göründüğü gibi gerçekten. Herhangi bir kandırmaca yok. Oo! Bu beni çok şaşırttı şu an. Burada bir şampuan var. <laughs> Kuaf diye mi okunuyor? Kuaf Proline. Ben bunun bu kadar büyük olacağını asla düşünmemiştim. Şampuanım da bitiyordu. Bunu gördüm. Yine paket halinde. Yanında böyle maskesi vardı. Dedim hani hem denemediğim bir marka hem de tuzsuz şampuanı iyi diyorlardı. Bir deneyeyim, belki saçıma iyi gelir falan diye düşündüm ama kocaman bu. Ben şimdi hızlıca bir giyinmeye başlayayım. Tek tek size kıyafetleri göstereyim. Bakalım üzerimde nasıl olacak. Evet, ilk kıyafetleri denedim ve şu an karışık duygular içerisindeyim açıkçası. Ayakkabı çok güzel, çok rahat. Ayakkabıyı çok beğendim. Ben bunun duruşunu sevdim. Kumaşı dediğim gibi çok aşırı aşırı kaliteli değil ama bence görünüşü güzel, rengi de çok tatlı. Şort beni mahvetti ama. Ya görüntülerde de zaten gördünüz. Şort asla olmadı. Şöyle göstereyim size. Dönüyor yani. Bayağı büyük geldi bana. Niye bu kadar büyük geldiğini de anlamadım. 36 beden aldım. 34 mi almam gerekiyordu? Sevinsem mi üzülsem mi bilemiyorum. Ama bu bayağı bol. Ya bilmiyorum, kalıbı da belki bol olabilir ama bu çok bol. Ve boyu da tam bence olmadı. Bunun biraz daha şu an boyunu gösteremiyorum ama şöyle olması lazım. Biraz şöyle kısılması lazım buradan.
Birazcık da boyunun şöyle yukarıda durması lazım diye düşünüyorum. Yine de beğendim. Yine de kötü değil ve benim böyle bir şortum da yok. Ben bunu kullanırım aslında çünkü üzerine spor bir şey giyerseniz birazcık spor gibi olabilir. Üzerine gömlek tarzı ya da bluz tarzı bir şey giyerseniz daha ağır, daha şık olabilir. Aslında kullanışlı bir parça ve cepleri falan da var. Hoşuma gitti aslında modeli. Ama dediğim gibi bu yani dökülüyor. Başka şeyler deneyelim bakalım. Evet, ikinci üstü de giydim. Bu alttan çıt çıtlı olan body'ydi. Ben bunun duruşunu çok sevdim. Çok rahat gerçekten. Demiştim ya hani eteklerin içine falan giymek için aldım. Yukarı yukarı kaçmasın içine giydiğim body mantığıyla diye. Çok güzel. Gerçekten çok rahat giyilebilir bu. Rengini de çok sevdim. Kumaşı da çok güzel. Böyle mayo kumaşı gibi. Çok sevdim. Sadece şu kol kısmı biraz sanki fazla açık gibi geldi benim için. Zaten bir tık sanki bu da biraz bana büyük geldi gibi. Ama çok sevdim gerçekten. Duruşu da çok güzel, rahatlığı da çok güzel. Çok memnun kaldım, beğendim. O zaman bir sonrakine geçiyoruz. Evet, tişörtlerden birisini giydim. Altını bağladım, kollarını birazcık kıvırdım. Bence daha güzel oldu. Ben çok beğendim duruşunu. Kalitesi de gayet güzel. Şöyle açarak da size göstereyim. Boyu da böyle. Bir sonraki tişörtü de giydim. Bu da böyle oldu. Bu da hoşuma gitti. Kalitesi gayet güzel dediğim gibi. Üstümde de bence güzel durdu. Renkleri falan da güzel. Crop boyu da çok güzel oldu. Göbeğim açıkta kalmadı. Uzun da değil. Tam bence olması gerektiği gibi. Sevdim. Bir sonrakine geçiyoruz. Evet, bir sonrakini de giydim. Ben bunu çok beğendim gerçekten. Birazcık şu omuzları düşüyor ama olsun. Çok güzel. Duruşunu çok sevdim. Tam benim tarzım bu. Şu omuzlarının neydi? Fırfırları mı denir? Bunlar da çok güzel. Buradaki düğmeleri de çok güzel. Boyu da çok güzel. Gerçekten çok beğendim bunu. O zaman hızlıca bir sonrakine geçiyorum. İkinci Wonder Woman crop'ımı da giydim. Niye iki tane almışım? Şu an birazcık saçma geldi aslında. Bir tanesi yeterliymiş. Bence diğeri daha güzel. Eğer ikisinden birini almayı düşünürseniz bence diğerini alın. Ama bu da gayet güzel. Yine aynı zaten. Sadece baskısı değişik. Hadi bir sonrakine.
Aldığım en saçma parçayı giydim. İçine giydiğim şeyle çok uyumlu olmadı açıkçası. Çünkü üstünde dantelleri falan var bunun. Dokusu da tam uymadı bununla. Ama içine ne giydiysem olmadı. Öyle söyleyeyim. Normalde şurada ufak bir boşluk kalması gerekiyor. Ama olmadı. İçine giydiğim hiçbir şeyle yakışmadı. O yüzden ben de böyle göstermek zorunda kaldım. Sadece kol alıyor olmanız falan bana çok garip geldi. Ben içine de bir şey gönderirler diye düşünmüştüm. Takım diye düşünmüştüm ben fotoğrafta gördüğüm o siyah atlet gibi bir şey vardı yine içinde. İkisi birlikte takım beraber geliyor gibi düşünerek almıştım. Ama sadece üst kısmını <laughs> göndermişler. Bir ürün kaldı sanırım. O da zaten Trendyol Milla'nın kendi ürünü değil. Başka bir markadan almıştım. Ama o da kıyafet. O yüzden onu da bir deneyeyim. Onu da son olarak göstereyim ve videoyu kapatalım. Evet, bu videonun son parçasını da giydim. Bu benim hiç alışık olduğum türde bir şey değil aslında. Çünkü ben hiç boğazlı giyemeyen birisiyim. Yıllardır belki hiç boğazlı bir kıyafetim olmamış olabilir. Boğazlı kazak falan asla giyemem. Çünkü birisi boğazımı sıkıyormuş gibi hissediyorum. Garip geliyor bana. Bunun o yüzden yakası benim için fazla yüksek ama duruşunu çok sevdim ve dediğim gibi ben de böyle bir kıyafet olmadığı için bu bana değişik ve güzel geldi. Kargoyu ilk açtığımda kıyafetlerin çoğunu aslında beğenmemiştim. Ama giydiğim zaman çoğu bence güzel oldu. Evet, birazcık bedensel problemler vardı. Büyük gelenler falan oldu. Ama onun dışında kesimleri gayet güzel, modelleri gayet güzel. Sadece kumaş konusunda çok kaliteliler diyemem. Ama bence gayet güzel duruyor giyince. O zaman videoyu burada kapatalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni aşağıda yazan Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda istediğiniz butikler ya da markalar varsa, Afra bunları da incele, bunlardan da sipariş ver, bize bahset dediğiniz ürünler ya da markalar varsa, butikler varsa onları da aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Çünkü gelen yorumları dikkate alıyorum. Ona göre videoları şekillendiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.